Arkadaşlar merhaba. Şimdi <clears throat> Unreal Engine'da e, bir iki D oyun yapacaksanız bir ön ayarlar var. Bir işte bir proje yapmaya çalışıyorum e, internetten bakıp. Burada güzel bir ön ayarlar vardı. Çünkü Unreal Engine e, Unity gibi direkt iki D üç D diye ayrılmıyor. Hani Unity'de nasıl iki D proje direkt oluşturabiliyorsunuz ya ya da üç D proje, direkt Unreal'da üç D proje oluşturuyor. Bu şimdi bir none olan, hani blank bir proje. Şimdi burada iki D sprite yüklemeden önce birkaç ayar var. Bunları genel olarak bütün iki D oyunlarda kullanabilirsiniz. Şimdi normal Edit'ten Project Settings'i açtığımız zaman şimdi üç tane ayardan bahsedeceğim. Birincisi Anti-Aliasing. Bakın şurada Anti-Aliasing Default Settings, Anti-Aliasing Mode var. Bu normalde T C R gelir. Bu üç boyutlu oyunlarda için Anti-Aliasing'i zaten biliyorsunuzdur. Bu gelir. Şimdi iki D için bir none var. Bir de F X A A var. None direkt sadece iki D yapacaksınız. Yani bütün ortam iki D olacaksa bunu kullanabilirsiniz. Ama bazı üç D oyunlar, hani Octopath Traveler vardır. Yani üç D ortamda ama karakterler, işte oyuncular, karakterler, düşmanlar iki D olarak, yani iki, ikisinin karışımı, hibrit deniyor buna. İkisinin karışımı kullanacaksanız da e, bu F X A A tercih ediliyor. Ben de bunu seçiyorum. Bu birinci ayardı. Yani Anti-Aliasing'den Default Settings'teki de bunu F X A A yapıyoruz. iki D ve üç D karışık kullanacaksanız, sadece iki D kullanacaksınız, sadece None'ı seçebilirsiniz. Ee, ikinci ayarımız ise Motion Blur. Motion Blur yine genelde e, üç D oyunlarda kullanılıyor. Ee, güzel efekt oluyor. Bazıları seviyor, bazıları sevmiyor. Bu normalde seçili geliyor. Ama biz e, iki D oyunlarda bunu istemiyoruz. Çünkü bayağı bir kötü bir etkisi oluyor. O yüzden dolayı bu Motion Blur'ı normal default ayarı seçilidir. Biz bunu deaktif ediyoruz. Yani kaldırıyor seçimini. Üçüncüsü e, Pixel per Unit. Pixels per Unit diye bir ayar. Şimdi normalde bunun ayarı e, şeydir, birdir. Tamam mı? E, bu hani bir karakterimiz, üç D bir karakterimiz var ya, bunun boyutuyla alakalı. Çünkü biz e, on altı piksel, otuz iki piksel tarzı e, şey kullanıyoruz. Hani e, grafikler kullandığımız için e, iki D oyunlarda. Bu şimdi bu proje için e, bu sıfır nokta yirmi beş iyi diyor. E, ama siz mesela buradaki ayarı değiştirerek, işte herhalde maksimum birdir buradaki ayarı da. E, ona göre e, bu boyutunu belirlerseniz bütün sprite ona göre otomatikman büyüyecektir. Bu üçüncü ayarda ayarlar bu kadar. Bir de normalde Unreal Engine'da e, iki D kullanmak için kendi motorla beraber gelen Paper iki D diye bir şeyi var. E, Paper iki D diye e, kendi içinde kurulan komutları var, ayarları var. Bir de şu Epic Launcher'dan bedava olarak dağıtılan, şunlara kütüphane, pardon, mağazaya giriyorum. Mağazada Paper Z D, belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Bu Paper, şuradan Paper Z D ilk başta e, oyuna hiç başlamadan önce bu Paper Z D'yi hani hiç şey e, bir proje açmadan önce bu Paper Z D'ye gelin. Zaten free bir project bu. Burada açıklamaları var. E, iki D'deki özellikle animasyon yapma olaylarını, yani iki D'de o bayağı güzel özellikler sağlıyor. E, çünkü normal kendi iki D ayarları, animasyon ayarları özellikle yetersiz. Bu bayağı bir eklentiyle yapıp onu update yapmış oluyor bir nevi. E, bunu ilk önce motora yükle diyeceksiniz. Motora yükle deyince direkt yani sizin projenize gelmiş olmuyor. İlk önce motora yükle diyeceksiniz. O kadar. Sonra oyuna geldiğinizde oyununuzu açtınız ya, tabii de hiçbir şey daha yüklemeden önce mesela deminki ayarları yaptınız. Sonra gelirsiniz buradan Edit'ten Plugins'e. Plugins'te de şuraya da Paper, Paper yazdı. Bakın Z D çıkıyor. Zaten Paper otomatikman tikli. Siz motoru yüklediğiniz zaman Paper Z D gelecek ama tiksiz olacak. Tiklediğiniz zaman hemen şurada restart çıkıyor. Hani bir motoru bir restart edeceğim diyor. Restart çıkıyor. Restart'a bastığınız zaman tekrar bir girip bu plugins'e kontrol edersiniz. Bu Paper Z D tikli olduğu zaman artık bu Paper Z D'nin de komutlarını e, kullanıyor olacaksınız. Güzel bir eklentidir. Tavsiye ederim. E, vereceğim e, tavsiyeler bunlardı. İyi günler diliyorum.